Selamlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son 26'da kaldık. Burada 30 yaparım. Hatta 34 yaparım. Şu hileciler abi niye bu hala devam ediyor bunlar anlamıyorum artık ya. Bunlar iyice zıvanadan çıktı bak. Daha geçen ay ışığı etkinliği falan vardı. Zaten herkes kanser oldu. Kimse bir şey yapamadı doğru düzgün, kasamadı da. Şey hariç, zindanlar hariç. Zindanın ikinci katında bile varmış. Örümcek zindanın. Neyse şurada bir şeyler yapmaya çalışayım da sonra defolup gideyim buradan. Ay 28. 30 oluruz. Direkt ETP görevini açarız. Sonra nereye gideriz? Vadiye gideriz. Orkların oraya. Orada rahat kasarız. Yani 40'a kadar kasacağımızı düşünüyorum. Rahat mı bilmiyorum. Rahat ya. Rahat. Rahat 40'a kadar kasarız orada. Oradan tapınağın yolunu tutarız diye düşünüyorum. Ya da örümcek zindanın yolunu tutarız diye düşünüyorum. Çünkü bizim acilen aslında biraz da level'e ihtiyacımız var. Ondan sonra zaten yavaş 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 hesabı dolduruşa geçeriz. Öfke patlaması. Birazcık hız. Şunu dolduracaktık değil mi? Bir dakika. Saldırı hızı 2. 2 daha yaparsak 3 bile olmuyor. Bir üst kademesi de 3 olmayacak. Bu ne verecek ki Allah aşkına? Ben boşuna mı veriyorum acaba ya? Neyse. 16-17'ye bir gelsin şu da. Master olmamasını sağlayacağım. Sen adamsın biliyor musun? Sen adamsın. Bunu herkes yapmaz. Çocuğu tuttum. Neyse evet. SP'ye vermeye devam ediyor muyuz? Ediyoruz. Bakalım şu skill'e yansıyacak mı? Evet yansıyor. Buna da yansıyor. Az önce <clears throat> bir atak göstermiyordu saldırı hızında. Bir sonraki seviyede. Şimdi bir sonraki seviyede 3 olacağını söylüyor. Demek ki SP bayağı besliyor. Evet neredeyse 29 olacağız. Ne kadar güzel. Ses çıkmasın diye kullandığım tablet diyorum. Klavye. Şöyle bir şey. Daha iyi. Diğeri şöyle bir şey. Bundan kütür kütür sesler geliyor. Rahatsız olacağınızı bildiğim için.
Allah'ım nasıl klavyesin sen? Neler düşmüş neler. Bakalım. Şunları şeye satarız. Simya'da şey muhabbeti var ya, bunları veriyorsun. Ejderha parçası falan filan alıyorsun. Onun 200'ü şu an 4-5M. Bu da bir aslında güzel bir taktik. Hiç yoktan iyidir yani sonuçta. Para nasıl birikecek ki? Küçük seviyede bile. Yani her itemin burada bir kıymeti var. Yani bunlar o şekilde değerlendirilebilir. Birçok şeyden zaten parayı kırabilirsin. Simyadan kırabilirsin. Şimdiki söylediğim şeyden kırabilirsin. İkili ikili şeylerden değil de daha çok böyle tekli bölgeyi işgal edecek itemler, takılar, çanlar, yelpazeler gibi şeyler toplarsanız, kasklar gibi ve 32 falan muhtemelen iş görmüyordu. 40 seviye üstü müydü? 45 seviye üstü mü? Onlar iş görüyor. Aynen. Onu da zaten tapınakta dolaştığınız zaman topluyorsunuz. Şunları topladım ama bunlar bir kıymeti yok. Şunları bilmiyorum. Neyse at gitsin. Boşuna topladım ya. Kasılmamıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. 30 oldum. Sonunda. Şimdi ETP görevine gideceğiz. ETP görevini halledeceğiz. Onu aradan çıkartalım. Biyolog görevlerini de yapacağım ama zamanı var daha. Şimdi değil. Canını yakarım canını. Gittim. Aslında geç bile kaldım. Sonu yandım ama bittim. Deriz. <clears throat> ETP görevini hallettik. 10 tane toplayıp tekrar geleceğiz. Ne veriyorduk sana? İlk önce şu yeni bir tekniği aktif hale getirmemiz gerekiyor. 3-5 kuruş kazanabilmemiz için. Minimum 35 diyor. Ha, benim de 35 olmam gerekiyormuş bak. Hemen olmaya çalışacağız şimdi. Vadiye gideceğiz ama bizde pelerin bayağı azaldı. Ekstra alabileceğim bir pelerin yok. Hiçbir şey yok. Dımdızlam. Zindana da gidebilirdim aslında. Şu an şu halimle zindana gidebilirim. Ama savunmaya ihtiyacım var. Savunmam da yok. Harika. O yüzden vadi. Vadinin yolunu tutalım. 35 ya 40'a kadar giderim. Zaten bir 34-35 olursam, diğer takıları da takarsam biraz daha güçlenirim. Rahatlıkla olurum. Ama pelerine ihtiyacım var her türlü. Her yer hile kaynıyor biliyor musun? Deli gibi.
Maalesef. Niye diğer klavye kullanmıyorsun?
Bu sessiz. Şimdi videodayım ya o yüzden. Rüzgar savunması. Burası rüzgarlı ya. O yüzden. Bir tık savunma yapacak işte. Sadece şu minik sıçtığımın klavyesine alışamadım. Abi çok çatır çatır eks kaybediyor ya. Sıfır.
Şu kıracağım, az kaldı. Şu tuşu kıracağım. Şamanım var, kendimi kutsamıyorum ya. Ya skill'i de mi açmıyorsun ama? Ya sinir krizi geçireceğim ya. Diyeyim. Şimdi çekelim. Şamanın faydası olacak mı? Sersem yiyor.
Sorular sana.
Yok. Ben slotlara sersem atıyorum. Ölmek üzereyim.
<laughs>
Gebereceğim şimdi. Geberiyorum. Anasını satayım.
Kaç lira Lycan?
Bak çoğu sersem yiyor. Sersem yemesine rağmen geberiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Aa. Abi sıfır eksi ya. Şu an gel ciddi anlamda şaka gibi. <clears throat> Bir şey söyleyeyim mi? Otoya bırakmakta fayda var. Hem zamanım kısıtlı, o yüzden zaten mecburi bırakmak zorundayım. Sabah işler güçler, akşam video işleri falan, o yüzden zaman sıkıntım olmasa kendi başıma bir şeyler halletmeye çalışacağım ama yok. Akşam gece kendi başına kassın. En azından kasma sorunumu bu şekilde halledebilirim. Yani sürekli kasmayla mı uğraşacağım bu şekilde? Zaman yetmez. Tamamdır. Bir yandan şey almaya karar verdim. Orta başlangıç paketi. Verdikleri şey şu an siz göremiyorsunuz ama ben bunu nasıl atamayacağım. O yüzden söyleyeyim hemen. Ejderha madalyası, bonsai 15 günlük, genişletilmiş depo işime yaramaz, güneş özütü, ay özütü ve de 3 tane bilgelik iksiri 3 saatlik. Çok iyi gibi duruyor. En azından işime yarar. Bonsai de olması bir tık daha iyi. 20 mi veriyordu? 20 veriyordu. Aynen, bunu alıyorum. Oo, çok iyi. Bunu alalım. Anca. Bunlar burada kalsın ya. İhtiyacım olduğu zaman alırım. Aynen. Piti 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 piti. Şimdilik şu şeyleri kullanmayacağım. Bilgelik iksirini falan filan kullanmayacağım. Sadece tecrübe yüzüyle devam etsin. Gece kasacağı için sorun yok. Sabaha kadar 40 falan olabilir herhalde ya. 40 olsa iyi. Sabah tekrar bir doldururum, bir şeyler yaparım falan. Of. Hesap 39 olmuş. Hem de aslında saatlerce kastı. SP'ye düşüyoruz.
17. Woohoo! Gözlem bandına gerek kalmadı. Şimdi şehre gidelim. Ama biz burada bir de geri dönüşüm kağıdı çıkartalım. Sanıyorum yok. Çıkarttım. Kestirme yolumuzu kullanalım. Hazır varken kullanalım. Değerlendirelim böyle şeyleri. Bizim biraz pot almamız gerekiyor. Yine bu 39 yine düşük seviye. Küpesini taktık. Kolyesi var, kalkanı var, falan var, filan var. Arka tarafta siyah yuvarlak. Bir kaskı yok. Bir de 40 olamadığımız için hala 30'luk şeyini takmaya devam ediyoruz. Potları dolduralım. 40 olsun, şuna efsun atacağım. Benim biraz mangara ihtiyacım var yan hesaptan. Yan hesapta bir şey kalmadı diye hatırlıyorum ama şansımı yine ben bir deneyeyim. Denememe gerek var mı? Var. Buraya da kurarım aslında. Otoya. Ama neden kurmadığımı hemen göreceksiniz ve anlayacaksınız. Hileciler neredesiniz? Abi metinleri de mi kesiyor bunlar? Şuna bak, manyak gibi ya. Tapınak, vadiler. Çöl ne durumda bilmiyorum. Ama örümcek zindanı dolu. İkinci kat, üçüncü katta bile. Herhalde üçüncü katta da vardı. Bu aralar niye bu arttı onu hiç bilmiyorum. Gereksiz bir hile kullanış artışı var. Parayla mı satıyorlar? Paralı mı? Metni güzel vuruyorum aslında ya. 430 falan. Aynen rahat kesiyorum ya. Öyle çok can gitti söylenemez. Gerçi şeyler geldi mi? Ne o çaroidleri? Sanmıyorum. Canım bayağı azalırdı. Geldi. Yok ya, yerim. Öleceğim galiba. Alışamadım. Daha alışamadım. Kıç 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 kıç. Bak hilecileri şimdi sevdim. Bayağı fark ediyor yalnız ha. Hava kılıcı gibi işte. Bir de bunu P yaparsak bu saldırı gücü 125. Şu haliyle. Bir de daha SP'de de olmadı. Yarı yarıya. SP'yi de fullersem şu an yapması gerçekten yanlış. Seni kötü çocuk.
Neyse hacı. Biz bunu kasalım. Tekrar bırakalım otoya. Sabah da 50 olur herhalde. Tabii ki buraya değil. Biraz güçlendiğimiz için biraz daha bir tık daha ileri. Ya şeyi kesse ne o? İşkenceler. İşkenceleri kesse orada güzel kasılır da. Şimdi benim kırklığa da ihtiyacım var. En azından kırklığı aldıktan sonra yatayım ben. Şunun kırklığı lazım. Bu beni idare etmez. Etmez. Hayır, dolu giyse yan hesaptan alacağım, kütür kütür vereceğim, kassın ya. Şaman gibi eşsiz yani silahı. Dayanamayabilir. Bir de bu yavaşlayacak. Ne hız, ne saldırı hızı koydum, ne mor iksir koydum. Bu ne yapıyor? <laughs> Şizofren misin nesin sen ya? Az önce şuraya dolandı. <laughs> Şimdi şuraya dolanıyor. Görev falan mı var diyeceğim de ne alaka böyle bir görev niye olsun ki? Sen ne yapıyorsun? <laughs> Dur tıklayalım. Tuhaf işkence gelir lan. Vay adi hileciymiş. Demek ki yanımda kullanmış. Yani şuradan şu şekilde dönüp anlamadım. İnsanlar anlamak gerçekten zor. Benim bir de BK'ları da halletmem lazım arada. Şimdi iki tane master'ım varken artık şunların BK'sını alıp bir köşeye koymam gerekiyor. Bir. İkincisi envanter genişletmeyi de kullanmam gerekiyor. Üçüncü ve dördüncü blok kısmını açmam gerekiyor. En azından üçüncü kısmın hepsini açarsam biraz bir tık rahatlatabilir beni. Dördüncüyü en sona da bıraksam olur. Bu şekilde kasacak sabaha kadar. Yani 45-50 arası olsa bana yetiyor. Sonra ejderha parçası falan filan bunları da şey yaparım. En azından bir de pazar kurarım, bir şeyler satmaya çalışırım. Bir şeyler almam gerekiyor. Özellikle kask. Kask ve el. Yine el idare ediyor beni ama kask. Kask lazım.